Ne ara on oldu ben anlamadım bu arada. Hemen geliyorum. Buzlarımı da alayım. Oo. Çıtır çıtır çatlıyor buzlar. Süper. Bir tane buzumuz çöp oldu şurada. Hop sen de lazım. Ay, bir şey kırıldı. Yapacak bir şey yok. Kırılan kırılsın. Kırılan bardak olsun da benim havlum nerede ya? Benim çocuklarım burada uyuyor. Şampiyona şeker geliyor, geliyor. Şampiyona şeker geliyor. Bismillah. Yani. Bu telefon çok mu aşağıda? Bir tık. Bir saat sonra uyurum ben. Şimdiden uykum geldi. Aa, bu Instagram yayını beni sarmıyor ya. Instagram seçtiniz de ne akla hizmet Instagram seçtiniz mesela. <laughs> En azından şarkı falan açayım aşağıdan. Şuradan. En son YouTube'daydım. Bir şeyler izliyordum. Bu kanala kim geldi ya? Yani Instagram'da yayın açalı bir yıl falan olmuştur büyük ihtimalle. Bayağıdır Instagram'da yayın açmıyorum ben. Aa, Instagram'da şarkı açınca telif mi yiyoruz? O ne ya öyle? Aa. E bir kere denesek. Telif mi yer yeriz yani? Telif yersek biz de <laughs> TikTok'tan açarız mesela. YouTube'dan açarız mesela. Platform yok. Ama dur şimdi bir de algoritmam algoritmam bozulur. Vallahi ağlarım. Dur telifsiz şarkı açalım o zaman. Şu aşağıdan bir şey mırıldansın, anladın mı? Kulağımıza böyle bir müzik gelsin. Bu arada yeni kedimi göstereceğim. Hazır mısınız bugün? Buradan yönetmek de çok zor YouTube'a. Ben klavyeyi nereden göreceğim? Ay. Telifsiz. Ben şunu açıp geleyim bir. Hemen geliyorum.
Hayır, telifsiz yazacağım ya. Bu kadar da algısız olamaz. Telifsiz pop mu sakin mi? Bence şu an bu ortama, ama zaten çok sakin oluyorlar. Pop olsun. Telif hakkı olmayan müzikler. Telifsiz Türkçe şarkılar da var. Bunu açalım. Söyle Sunam. Olmaz. Oturmaya mı geldik? O hesap bir şarkı, anladınız mı? Öyle bir eğlence. Bakın bakın gösteriyorum, hazır mısınız? Uyu ama. <laughs> Göbeği beyaz. Neye uğradığını şaşırdı şu an. Şuna bakın. Ne yapıyorsun? Ama hala isim koyamadık ya. Erkek biliyor musunuz? İlk erkek kedim. Tabii ki Maya ile Mars bu durumu hiç hoş karşılamadılar. Buraya gel. Gel. Gel bir seninle yayın yapalım, gel. Salak salak bakıyorsun, bak ısırırım, ısırırım. Isıracağım. Her yerini ısıracağım. Ne olsun ismi? Evet evet beraber karar verelim. Şu an yemek yediği için göbeği çok şiş. Şöyle gösterebilirim. <laughs> O yüzden çok elime almak istemiyorum. Sıkmak istemiyorum midesini. Çok minnoş bir şey şu an bu. Beni ısıramaz. Şşş. Bak ısırıyor şu an beni. Isırma. Beni dövsen yeri biliyor musun? Gerçekten ben bazen hak ediyorum. Sen benim hakkımdan geleceksin, ben inanıyorum. Benim hakkımdan gelebilecek tek erkek sensin. <laughs> Başkasının sözünü dinlemem. Gel buraya. İsmi ne olsun? Isırdı buralarımı.
Life mı? Kara ne ya? O nasıl isim? Yani kedi yayını. Yeni kedi yayını mı? Mert evet, nasıl kedim? Mert kedime bak. Çok hareketli. Çok bu var ya, büyüyünce mahvedecek beni. Mars'tan da kötü bu. Mars'tan da bela. Kırık. Buluyorum ben. Hayırdır? <laughs> Kahveme sulanıyorsun. Pars mı? Hmm. Zeytin. Zeytin çok bilindik bir şey ya, böyle çapkın olabilir mi? Cepkin. Cepkin mi? Ben çapkın koymak istiyorum ya. Çapkın olsun benim oğlum. Çapkın ol oğlum. Gelen kızlara böyle sırnaşık sevdir, erkeklere kendini sevdirme. Gece. Gece de çok şey olmaz mı?
Değişik bir şey olsun. Değişik bir şey olsun deyip çapkın olsun demem. Değil mi? Böyle de bir insanım. Ferit Koy. Ferit Korhan! <laughs> Bakıyor bir de oradan. Ferit Korhan buraya gel. Tövbe yarabbim ya. Ne yaptırıyorsun? Ne, ne söyletiyorsunuz bana? Karabaş. Karabaş köpek isim bence. Sesin çok değişik yorumu geldi, evet. Sesim kötü, evet. Sebebi de şu. Sesimi yanlış kullandığım için sesimde nodül oluştu. Ses terapisine gitmem gerekiyormuş. Terapi. Yani sadece ses terapisi mi onu bilemem. Buraya geldi. Tam oyuncu ya. Nodül olsun adı. Nodül ne ya? Hayır. O ne Ahmet? Nodül. O bir hastalık bir kere. Ya çocuğumun üstüne yapışırsa bir daha miyavlayamazsa. O yüzden no. Sokrates. <laughs> Neden öylesin? Ben çapkın koyacağım ya. <clears throat> Miyoş olabilir mi? Miyoş ola Cemil olabilir mi Cemil? Aşırı güzel olmanız sorun mu? Soyda. Yerim seni.
Ben Çapkın koyacağım ya. Of. İsmi böyle şey olsun. Yakışıklı bir isim olsun yani Çapkın. Öyle. Isırgan otu. Evet, beni ısırdığı için ısırgan da koyabilirdik ama bir tık sert bir isim o. Bu çok uyuyor ya. Sürekli gidiyor gidiyor uyuyor. Bırak. Uyuma. Sen uyuyacaksan benim neden kedimsin? Şş. Uyku yok. Kara kedi gireceğine aramıza. Seni şöyle alalım otur yakınımıza. Isırma ya.
Ya bu böyle büyürse? Isırarak. Ya beni ısırırsa? Büyüyünce beni yiyebilir mi acaba? Cemil. Cemil olabilir mi senin adın? Ha? Tırnağımı geçirme bak. Evet böyle sev beni evet. Anneciğim. Ama ısırma. <laughs> Neyse ki tırnaklarını kestim, hiçbir şey yapamıyor. Sonra Feride'nin kedileri saldırgan oluyor. Tabii olur. Ben böyle yetiştiriyorum kedilerimi. Böyle seviyorum çünkü onları. Ne? Sen miyavladın mı az önce? O nasıl miyavlamak? Çok saldırgan ya. Kara kediler böyle oluyormuş ama. Da bu bir tık abartı. Git uyu. Şöyle bir şey işte. <laughs> Tipi çok komik. Of cidden çok komik tipi. <laughs> Sen çirkinsin bu arada. <laughs> Çirkin bir kedisin. Ama bir o kadar da tatlısın. Anlamadım. <laughs> Şu an chat'e odaklandı. Dizimde rahatsın herhalde. İyi miyiz böyle? İyi mi yerin? Çapkın. Çapkın iyi iyi. Çapkın olsun adı. Onları dokunamazsın. Arkada sizi arıyor.
Çıttık ya da fıttık. O ne ya öyle? Animasyon karakteri gibi. Ahmet biraz yaratıcı olur musun lütfen? Mesela Çapkın. Güzel ve yaratıcı bir isim. Çapkın koyacağım. Evet. Artık M harfiyle başlayan bir şey koymak istemiyorum. Çünkü Maya, Mars. Maya'ya Mars deyince mesela anlıyor. Mars'a Maya deyince anlıyor. İsimlerini karıştırıyorlar. En azından bu karışmasın. Çapkın iyi iyi. Başarılı bir isim. <clears throat> Monsieur. Monsieur de olabilir bak. İşte. Bana böyle isimlerle gelin. Monsieur. Ama ben onu söyleyemem. Monsieur. Sinirlendiğimde güler bana.